Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Şenay Kandemir, çocuk gelişim uzmanı ve köpek eğitmeni, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Moka'mız burada, terapi köpeğimiz. Moka, hoş geldin sen de. Dinliyor sanırım kulaklarda. Bu da Moka'mız, bizim terapi köpeğimiz. Ee, hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ee, iyi olmaya çalışıyoruz. <clears throat> Öncelikli olarak millet olarak e, vefat eden e, insanlara başsağlığı diliyoruz. Yaralarımıza acil şifalar diliyoruz. İnşallah millet olarak birlik ve beraberlik içerisinde e, en kısa zamanda da yaraların sarılmasını temenni ediyoruz.
İnşallah, umarım. Hayvanlar o kadar çok güzel e, işler yaptılar ki orada.
Evet.
O kadar e, mutlu oldum ki aslında bugün çok, onu ben size açıklamadım. E, Hachiko da gelecekti bugün. E, Hachiko'nun Kahramanmaraş'a acilen yola çıkması gerekti çünkü e, mama yardımı yapmaya gittiler. O nedenle Hachiko Derneği'nden bugün aramızda yoklardı. Se, e, selam olsun diyorum buradan da önümüzdeki zamanlarda umarım tekrardan kendileriyle beraber bir yayın yapacağız. Onlar da şu an mamaları götürmeye gittiler oradaki hayvanlara. Ee, ya güzel şeyler yaptılar. Çok böyle duygulandım izlerken. Moka da oradaydı.
Evet.
Beraber gittiniz Moka ile beraber.
Aynen. Eee, aslında bu, eee, afetle beraber, eee, tekrar köpeklerin önemi, eee, ortaya çıkmış oldu. Eee, tabii bir takım çalışmalarda yer aldı köpekler. Eee, bir kısmı arama kurtarma. Eee, biz terapi köpeği, eee, kısmında çalışmalar yaptık.
Nedir peki terapi köpeği?
Terapi köpeği aslında insanlara, eee, fiziksel ve psikolojik anlamda, eee, fayda sağlayan özel eğitimli köpeklerdir. Eee, aslında dünyada yüzyıllar öncesine dayanıyor bu kavram. Eee, ama ülkemizde çok yaygın değil. Biz de aslında ülkemizde terapi köpeği kavramının çok daha yaygınlaştırılması adına çalışmalar yapıyoruz ve umut ediyoruz ki uzun vadede çok daha güzel yerlere gelecektir bu kavram.
Hı hı.
Aslında birçok alanda, e, terapi köpeği kullanılmakta.
Umarım.
Yani afet bölgelerinde, okullarda, işte sağlık kuruluşlarında, e, rehabilitasyon merkezlerinde, huzur evlerinde, insanların olduğu birçok alanda insanlara gerçekten, e, çok iyi gelen, e, bir yöntem.
Çok. Şu an bile benim enerjimi değiştirdi burada. Beni alırsanız ekrana gerçekten şu an şu yüzümdeki mutluluğu belki görebilirsiniz yani. Çok seviyorum.
Evet.
Çok çok seviyorum. Dinliyor da zaten. Şu an algılıyor da muhtemelen kendisiyle ilgili konuştuğumuzu, şu kulakları oynatıyor.
Kesinlikle evet. <chuckles> Ee, biz bu kapsamda deprem bölgemiz olan Adıyaman'da e, klinik psikolog Gökçe Akın, köpek eğitmeni Cihan Akın ve benim, e, eşliğimde, e, Adıyaman bölgesinde birkaç günlük, e, duygusal destek çalışmalarına başladık.
Eee, bu çalışmalarda işte tabii ki öncelikli olarak çocukların, eee, bu deprem sonrası yaşamış olduğu travmaları daha kolay atlatabilmelerine yönelik bir çalışma aslında bu.
Hı hı.
Eee, çünkü onlar bu olayda, eee, bu süreci çok zor atlatıyorlar.
Hı hı.
Eee, o yüzden, eee, bu çalışma onlara çok iyi geldi aslında.
Evet.
Eee, ne yaptık işte biz bu çalışmada? Eee, psikologumuz eşliğinde bir çember oluşturduk.
Hı hı.
Eee, bu çemberde, eee, çocukların duygu ve düşüncelerini ifade etmesini sağlayan çalışmalar yapıldı.
Hı hı.
Akabinde ben, eee, çocuk yogası ve nefes çalışmaları yaparak, eee, tekrar onları duygu ve, eee, düşüncelerini daha kolay ifade etmelerini sağladık. Bedensel olarak kendilerini daha iyi hissetmelerini sağladık.
Kaç gün kalmıştınız orada?
Dört gün kaldık.
Dört gün beraber, Mocha ile beraber kaldınız.
Evet. Sonrasında da, eee, çocukları işte köpekle birleştirdik, köpeklerle birleştirdik. Aynı zamanda, eee, Mocha'nın yanı sıra, eee, Kora da vardı orada çalışmalarımızda, o da bize eşlik etti.
Öyle mi?
Eee, köpekle çocuklar temas etti, işte köpeği sevdiler, eee, köpeğe yönerge verdiler, işte otur, yat, eee, tasmayla işte köpeği gezdirdiler.
Hı hı.
Eee, oyunlarımıza köpeği dahil ettik.
Hı, ne güzel.
Ve bu noktada kendilerini çok daha iyi hissettiler, mutlu hissettiler, güvende hissettiler ve çalışmaların sonuna baktığımızda bütünsel olarak, eee, çok daha iyi bir şekilde duygu ve düşüncelerini ifade etmeye başladılar. Çünkü çalışma öncesinde, eee, gözlemlediğimiz şeyler şuydu.
Hı hı.
Duygu ve düşüncelerini çok net ifade edemiyorlardı. Hepsinde bir korku vardı, güvensizlik vardı. Eee, duygu ve düşüncelerini çocuklar daha çok aslında resimlerle ifade ediyorlar.
Evet.
İşte deprem resimlerini falan çizmişler. Bu şekilde olayı yansıtmaya çalışmışlar. Ama çalışma sonrasında baktığımızda çok daha iyi, çok daha mutlu, motivasyonluydu çocuklar.
Rehabilite olmuş değil mi? Görüntülerimiz de vardı. Yönetmenim acaba e, ekranı alırsa lütfen o görüntüleri de bir orada görelim. Biraz sonra ekrana gelecek. Ee, oradaki çocukların mutluluğu. Nasıl tepkilerle karşılaştınız?
Çok güzeldi. Yani dediğim gibi ilk etapta, eee, bir tık daha güvenleri sarsıldığı için, eee, çok zor şeyler geçirdikleri için çekimserdi çocuklar.
Hı hı.
Hani çok net bizimle iletişim kurmuyorlardı.
Hı hı.
Eee, çok fazla güvenmiyorlardı. Neyle karşılaştıklarını bilmiyorlardı, evet.
Çünkü bilmiyorlardı.
Ama, eee, sonrasında çalışmalarla beraber bizimle daha iyi iletişim kurmaya başladılar. Çok mutlu oldular. Yani bizi işte böyle heyecanla bekliyorlar, kıpır kıpırlar.
Her gün gidiyorsunuz çünkü dört gün dolu dolu.
Yani inanılmaz bir enerji geldi. Aslında çocuklarla beraber yetişkinlere de geldi. Çünkü biz onlarla da ara ara sohbetler ettik. İşte bizim çalışmalarımızı gözlemlediler onlar da. İzlerken bile, e, onlara bile ayrı bir enerji geldi. E, mutlu olduklarını çok böyle yakından hissettik yani.
Çok güzel bir şey yapmışsınız ve ekrana görüntülerimiz geldi. Evet, burada oyunlar oynuyorlar sanırım.
Evet, burada çocuklar var.
Çocuklar var değil mi orada? Ne kadar iyi gelmiştir onlara da. O kadar ihtiyaçları var ki çoğunun belki ailesi yok. Çoğunun evi yıkıldı belki de ailesi olsa da. O dört gün o kadar iyi geldi, gelmiştir ki eminim yani.
Kesinlikle, evet.
M- Moka da orada oyunlar oynuyor. Beraber.
Yaptığımız aslında her çalışmanın içerisinde biz köpekleri orada dahil ettik.
Hı hı.
Ee, o köpekle olan, e, iletişimi hissetmeleri için yakından.
Hı hı.
Köpekler bütün çalışmalarda yer aldı.
Gidecek misiniz tekrardan deprem bölgesine?
Ee, evet, üç dört aylık bir çalışma yapılması planlanıyor Adıyaman bölgesi için. Ee, o yüzden uzun vadede orada birkaç aylık çalışmamız olacak çocuklarla.
Orada bir tane daha köpek var. O, o diğer köpek miydi?
Evet, o da Kora.
İsmi neydi?
Evet, Kora.
Söylemiş oldunuz mu Kora? Kora da orada, çocuklar orada. Akşama kadar o zaman böyle oynadılar köpeklerle beraber.
Evet, günde ik-, e, belirli saatlerde çalışmalar yaptık.
Tabii köpekler de çünkü yoruluyor artık onlar.
Tabii, aynen.
O da şu an yorgun, eğer kamera alırsa Mocha'yı da, çünkü uzun yol geldi kendisi. Yoruldu.
Mocha'nın evet genel hali zaten bu şekilde sakin, yani aslında terapi köpeklerinin en önemli özelliği sakin olmaları.
Yoruldu, yatıyor. Hı hı.
Ee, dış uyaranlara cevap vermemeleri, nötr olmaları. Çünkü aslında bu sakinlikleriyle beraber, e, insanlara da, e, işte sakinlik, dinginlik, olumlu yönde enerji veriyorlar. İşte mutluluk hormonunu yükseltiyorlar.
Hı hı. Çok.
O yüzden terapi köpeğinden aslında beklediğimiz bir davranış şekli bu. Sakin bir şekilde kalması.
Köpek e, fobisi olanlar da belki orada yenmiştir.
Evet, aslında böyle işte hayatında hiç köpeğe dokunmayan, e, köpeğe yaklaşamayan çocuklar vardı.
Değil mi?
İlk etapta çekimser davrandı onlar ama hani köpeğin sakinliğini gördüğü, e, sürece o da yavaş yavaş, yavaş yavaş aslında köpek fobisini de yenmiş oldu.
Hı hı. Peki hazır siz de burada bulmuşken e, bu köpekten korkan insanlar için böyle fobi oluşturan, yani sokak köpeklerinden falan da korkuyorlar.
Evet.
E, tabii eğitmen olduğunuz için çok daha hani böyle iyi bilirsiniz. Bir sokak köpeğinin bize mesela, tabii ki hani biz köpeğe bir şey yaparsak hani o saldırır. Ben aynı şeydeyim, hani kanaatteyim.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Köpek hani durup dururken çok zannetmiyorum bize böyle saldıracağını.
Hı hı.
Çok hani nadir olduğu durumlar belki vardır.
Evet.
Ee, işte yolda geçerken köpek mesela kuyruğunu sallıyor. Şimdi kuyruğunu sallaması aslında o köpeğin mutlu olduğunu göstermiyor mu? O, yani o aşamada ben mi yanlış biliyorum? Yoksa hani orada hani köpeğin dilini anlamak için bir şey, hani böyle bir tüyo verebilir misiniz?
Yani
Nasıl davransınlar?
Hı hı. Yani sokak köpeklerine karşı tabii her daim kontrollü olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Eee, çünkü davranışını, eee, tepkisini bilmediğimiz köpeklere karşı, eee, onu tanımadığımız için, yani ona nasıl yaklaşacağımızı bilmediğim için kontrollü davranmamız gerekiyor. Eee, sokak köpekleriyle ilgili olarak da daha çok işte havlama, ısırma vakaları oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bu noktada havlayan ve ısıran bir köpekle karşılaşmamız durumunda aslında ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bu süreci yönetebilmemiz için.
İşte onları da bilelim de istiyorum. Hazır böyle sizi yakalamışken lütfen.
Tabii onunla ilgili de bilgi verelim. Ee, şimdi öncelikli olarak e, Mocha'yla gösterelim.
Lütfen.
Mocha otur. Mocha otur. Şimdi Mocha'nın havlayan bir köpek olduğunu ve bana doğru geldiğini düşünelim.
Hı hı. Tamam.
Şimdi genellikle insanlar e, bu durumda kaçıyorlar.
Hı hı.
Ya da işte el kol e, hareketlerini kullanıyorlar. İşte bir şeyler vurmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
E, köpeklerde de köpekler kurt soyundan geldikleri için bizi aslında bu tip hareketlerle daha çok av olarak görüyorlar. Ve yakalama eğilimini aslında ben orada artırmış oluyorum.
Hı. Anladım.
Benim orada yapmam gereken şey aslında e, köpekle göz temasını kesmem.
Tamam, göz teması kesiliyor.
Evet, sabit bir şekilde hareketsiz olarak köpek yanımdan uzaklaşana kadar bu şekilde kalmam. Yapmam gereken şey bu.
Hı. Kaçtığımız anda çünkü o da bunu belki de oyun zannediyor ya da
Yani dediğim gibi işte aslında bizi av olarak gördüğü için yakalamak istiyor. Ben onu, e, o duyguyu onda artırmış oluyorum. O yüzden ne yapacağım? Köpekle göz temasını keseceğim ve sakin bir şekilde hareket etmeden köpek yanımdan uzaklaşana kadar duracağım. Bu bir. İkincisi de e, toplum olarak köpeğe nasıl yaklaşacağımızı ve köpeği nasıl seveceğimizi çok iyi bilmiyoruz. Bu sürece de hakim olmamız gerekiyor.
onu da gösterirsek Mocha'yı yormadan.
Ee, öncelikli olarak bir köpeği sevmeden önce muhakkak sahibinden izin almam gerekiyor. Çünkü hani e, davranış şeklini bilmediğim için bazı köpekler çünkü kendisini sevdirmeyi sevmeyebiliyor, agresif olabiliyor. Bu noktada muhakkak sahibinden izin aldıktan sonra köpekle tanışmam gerekiyor.
Hı hı. Şöyle geçin isterseniz, kamera sizin açınızı çok daha iyi alsın.
Şöyle.
Çünkü hani böyle siz anlatıyorsunuz. Evet, böyle alalım.
E, köpekle tanışıyorum. Köpekle nasıl tanışıyorum? E, köpekler dış dünyayı koklayarak algıladıkları için beni koklamasına izin veriyorum. Kokladı ve benden herhangi bir zarar gelmeyeceğini köpek anladı.
Da mutlu bakıyorum.
Artık bana güvendi ve ben köpeğin vücut halinden onu nasıl sevebileceğimi anlıyorum.
Hmm.
Ee, işte boyun üstünden, boyun altından ve sırtından köpeği sevebilirim.
Hı hı.
Ee,
Ay kıyamam. <laughs> Ben de seveyim. Mocha çok mutlu oldu. <laughs> Ben tabii şu an canlı yayını falan bıraktım. Direkt evet köpekle oyun halindeyim.
bazen köpeği severken istem dışı e, gözlerini kapatabiliyoruz.
Evet.
Yani şu şekilde sevebiliyoruz. E, köpekler gözleri kapandığı zaman korkuyorlar ve bunu aslında bir tehdit olarak algılıyorlar.
Hmm.
E, bu noktada köpeği e, gözlerinin üstünden sevmiyorum.
Ne yapıyorum? Şu şekilde boyun altından ve sırtından sevebiliyorum. Kuyruk bölgesi de Moka otur.
Gel Moka otur.
Gel.
Gel, gel yanımda otur Moka.
Moka otur. Yat.
O kadar mutlu oldu ki.
Yat. Aferin. Kuyruk bölgesi de e, çok sevdikleri bölgeler değil.
İşte böyle anlıyor. Şuna bakın.
O yüzden kuyruk bölgesinden de köpekleri sevmiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, onu da öğrenmiş olduk. Yani ne yapıyoruz?
Evet.
Sokak köpekleri veya başka bir köpek gördüğümüz zaman önce elimizi şöyle köpeğe, değil mi? Doğru anladım.
Sokak köpeklerine temkinli yaklaşıyoruz.
Tabii ama hani bilelim yine de, ama yine de bunu yapalım değil mi?
Evet. Aynen.
Hani öncesinde.
Evet. Yani köpeği sevmeden önce bizi kok-, e, koklamasına izin veriyoruz. Bize güvenmesi için.
Tamam, böyle. Hı hı.
Ve vücut halinden köpeği sevebileceğimi anladığım zaman e, bu şekilde boyun üstü, boyun altı, sırtından köpeği sevebilirim.
Gözü ve kuyruğu hariç.
Evet, gözlerini kapatmıyoruz. Çünkü gözleri kapandığı zaman köpekler bunu bir tehdit olarak algılıyor.
Peki terapiyle ilgili Moka'nın bize göstereceği bir şey var mı? Yani bu böyle oyun mudur?
Ee, şöyle,
Çünkü hani videolarda aslında oyun halinde gördük ama.
evet bunu daha çok aslında oyunlaştırıyoruz. İşte çünkü e, köpekle temas ediyorlar.
Evet. Hı hı.
İşte köpeği seviyorlar. E, köpekle iletişim kuruyorlar. E, işte tasmayı alıp e, yönergeler veriyorlar. İşte otur, yat, bekle gibi. E, ve oyunlarımıza dahil ediyoruz. Aslında onların e, ana temada köpekle temas etmelerini sağlıyoruz.
Ha, anladım.
Evet. Bu da onlarda dediğim gibi işte mutluluk hormonunun artırılmasını sağlıyor. İşte kendilerini...
Şu an B B N kanalında zaten arkadaki rejideki arkadaşlarımız da şu an biz buradan böyle çıkalım Moka'yı böyle sevelim diye bekliyorlar. Ama buradan ne diyorum onlara? Önce ben seveceğim, ondan sonra siz şu an içeride bekliyorlar.
Evet.
Hani burada şu an herkes mutlu oldu.
Hı hı.
Daha Moka hani gelmeden biz burada çok böyle mutlu olduk. İşte bu canlarımız da bu depremde kimisi hayat kurtardı.
Evet.
Kimisi işte böyle çocuklara rehabilite oldu. Moka gibi örneği burada zaten.
Kesinlikle.
Ee, çok mutluyum sizi burada ağırladığım için.
Teşekkür ediyoruz biz de yayında bize destek verdiğiniz için. Ee, inşallah terapi köpeğini e, ülkemize çok daha e, yaygınlaştırırız.
Hı hı.
Daha çok yerlerde görürüz. E, daha çok insana faydalar sağlar. E, çünkü gerçekten çok eşsiz ve güzel ruhlu köpekler. E, o yüzden bence e, çok daha fazla insana dokunmalı, e, yarar sağlaması adına.
Hı hı.
Bu noktada e, bu çalışmanın, bu köpeklerin e, çok daha güzel yerlere gelmesini temenni ediyoruz.
Evet, yani sokak köpekleri de aslında e, eğitim verildikten sonra işte mesela şu an gördük hani çok hani ihtiyacımız oldu. Orada hani insan, hani insanların tabii ki hani o kas gücüne hani ihtiyacımız var ama bir köpeğin de almış olduğu eğitim başka.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü o da hani o kokuyla hani oradaki o kişiyi buluyor. Hatta ben haberde şeyde hani izledim, e, köpeğe Birisi yiyecek veriyor ve o yiyeceği yemeden alıyor onu, gidiyor enkazın üstünde, sahibi enkazın altında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O kişiye götürmeye çalışıyor ve bunu bir köpek yapıyor.
Hı hı.
Yani bizim yüzyıllardan beri can dostlarımız aslında.
Evet.
Biz onlarla beraber yaşayan insanlarız. Bizim işte o hani avlanma dönemlerinden beri aslında bu köpekler bizim yanımızda, işte evimizi, bahçemizi koruyor.
Evet, yani hissiyatlı hayvanlar.
Hissiyatları da öyle, aynen öyle ve sadık hayvanlar.
Evet.
Yani bizim onları korumamız ve kollamamız gerekiyor. İşte gördük yani ihtiyacımız oldu.
Kesinlikle. Yani her alanda, e, fayda sağlayan canlılar.
Kesinlikle, aynen öyle. Buradan da e, Betizm e, diye bir arkadaşım var, sosyal medya fenomeni kendisi de. Selamlarımı iletiyorum kendisine. E, e, çok seviyor köpekleri fakat e, korkuyor. Yani böyle bir e, fobisi var. Umarım belki Moka'yla da bir gün tanışır. Ona da hani bu korkuyu yendirmek hani isterim.
Evet.
Gerçekten Moka çok tatlı. Betül, buradan tekrardan e, hani böyle selamlarımız olsun sana. Umarım bu korkuyu sana da yendiririz. Çok hani isterim.
Sakin bir köpekle zaten bu süreci aslında ilerletmesi gerekiyor. Bu noktada biz, e, köpek fobisi olan birçok, e, çocuğa, yetişkine aslında, e, bu fobisinin yenmesinde yardımcı olduk.
Öyle mi?
E, kesinlikle.
O zaman Betül'ü de umarım tanıştırırım ben sizinle.
Evet, bir gün olabilir tabii ki.
Çok hani mutlu olurum gerçekten de. Ee, o fobisini yenmesini çok istiyorum. Yani bunları böyle sevmek, işte önüne bir mama koymak bile belki çok hani böyle bazıları koymak hani istiyordur ama hani korkusundan belki hani koyamıyordur, veremiyordur ama işte o korkuyu yendikten sonra az önce de mesela öğrendik ne yapıyormuşuz?
Hı hı. Olabilir, evet, evet.
Köpeklerin hem kuyruğundan hem de gözlerinden kapatmadan, evet, tehdit olarak algılıyorlar galiba.
Evet, gözlerini kapatmadan, kuyruğunu ellemeden seviyoruz. Kesinlikle korkuyor, evet. Gözleri kapandığı zaman, e, göremediği için, e, onu, e, tehdit olarak algılıyor ve korktuğu için istenmeyen işte havlama, e, gibi, e, davranışlar ortaya çıkabiliyor korkuyla beraber. O yüzden belirttiğimiz noktalardan sevmemiz önemli.
Deprem bölgesine peki tekrardan ne zaman gitmeyi planlıyorsunuz? Yakın zamanda.
Önümüzdeki birkaç hafta içinde gideceğiz inşallah.
Kaç gün kalacaksınız o belli mi?
Yani birkaç günlük çalışmalar yapıp tekrar buraya dönüyoruz. Ara ara bu şekilde birkaç aylık çalışmalar yapacağız orada da. Çünkü uzun vadede aslında etkilerini göreceğimiz bir çalışma. Yani kısa vadede, eee, çok net sonuç alınamayacak. Çünkü onların aslında uzun vadede desteğe ihtiyacı var.
Evet.
Eee, çok zorlu bir süreç. O yüzden, eee, biz de, eee, olabildiğimiz kadar, eee, uzun vadede onların yanında olacağız inşallah.
İnşallah. Bakar mısınız şuna? Moka. Çok mutlu oldu.
Tamam. Tamam.
Allah'ım gerçekten ölüyorum şu anda. Hani mutluluktan ölüyorum. Öyle böyle değil yani.
Tamam, gel.
Gel Moka, gel benim yanımda otur.
Gel bakalım. Gel bakalım. Moka otur. Otur.
Gel beraber oturalım. Gel.
Aferin, gel. Tamam.
Herhalde şu an beni dinlemez değil mi? O komutu benden almayacaktır.
Aslında tasmayla doğru yönerge verdiğimiz zaman herkesin yönlendirebileceği bir köpek. O yüzden, e, burada önemli olan aslında ona doğru yönerge vermek. Hı hı.
Hmm.
Evet.
Peki siz kaç yıldan beri hani bu köpek eğitmenliği yapıyorsunuz?
Yaklaşık on yıldır ben bu işin içindeyim. Köpeklerle beraberim. Otur. Aferin. Tamam. Bravo.
Suyunu falan da verdik aslında ama tekrardan vermemize gerek yok sanırım. Biraz sonra onları falan da veririz.
Evet, yeterli. Aynen. Kesinlikle.
Suyunu. on yıldan beri evet bu işin içindesiniz.
Evet, on yıldan beri köpeklerle uğraşıyorum. Ara ara farklı işlerle de uğraştım ama, e, bütünsel olarak on yıldır köpeklerle beraberim.
Çok güzel. Son beş dakikamız kaldı sanırım. Toparlamak eğer gerekirse eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Gel. Otur.
Evet, bir Moka'da tabii şu an çok hani mutlu oldu çünkü böyle sevildiği için köpek çok mutlu oldu.
Ee, gel bakayım. Evet. Mokacığım otur. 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 Yat.
Sevilmeyi bekliyor sanırım anladığım kadarıyla, değil mi?
Yat. Evet. Bekle. Aferin, bekle.
Evet, orada bekliyor şimdi. Otur.
Ee, tekrardan millet olarak hepimize çok geçmiş olsun diliyorum tekrardan. Ee, inşallah birlik ve beraberlik içerisinde bu zorlu süreci hep beraber atlatacağız. Ee, bu noktada biz, e, tekrar belirtmek isterim ki terapi köpeklerimizle özellikle bu süreçte, e, çocuklarımızın yanında olmayı çok istiyoruz. E, bu noktada birçok çalışma yapıyoruz ve yapıyor da olacağız. O yüzden, e, çocuklara da ve akabinde de yetişkinlere de bu çalışmanın çok faydalar sağlayacağını düşünüyoruz. O yüzden mutluyuz.
İşte şeylerde de gördük hani videolarda herkes o kadar böyle mutlu ki aslında hani bir gün önce veya üç gün önce deprem olmuş, hani kişiler orada bir oyunlar oynuyorlar yani köpeklerle beraber. O videolarda da hani böyle az önce gördük de şu an hani ekranda yok. Ee, orada da hani o mutlulukları zaten yüzlerine yansımış ve siz de bunun için yani elinizden geleni yapmışsınız.
Evet.
Çünkü ben deprem olduğu zaman görüşmüştüm Şenay Hanım'la, dedi hani ben gidiyorum dedi mesela direkt, yani hatta ikinci günü falan siz zaten buna niyet ettiniz ama sanırım orada bir hani bir aksilikler oldu.
Evet. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Bir iki gün daha böyle rötarlı böyle gittiniz ama siz zaten hemen o deprem bölgesine ilk gidenlerden birisiydiniz zaten.
Evet, bazı aksilikler oldu. Evet. Yani böylesine, eee, zor, üzücü bir olaydan sonra gerçekten insanların yüzünde, eee, tebessüm oluşturmak, işte onlara o mutluluğu vermek, eee, inanılmaz mutlu edici bir şey. O yüzden, eee, biz de kendimizi çok iyi hissediyoruz. Yani onlar iyi oldukça biz de çok iyi oluyoruz. Eee, o yüzden, eee, inşallah onlara daha çok faydamız dokunur. İnşallah daha mutlu olurlar. Eee, elimizden gelen desteği, eee, bu süreci daha kolay atlatabilmeleri için veriyor olacağız.
Umarım siz gidip geldikten sonra ben tekrardan çok isterim size. Aslında köpeklere karşı biraz yaklaşımla ilgili bir yayında hani böyle isterim ilerleyen zamanlarda bu fobiyle ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu an çok böyle hani yüzeysel bilgi oldu ama ben daha böyle derin aslında o köpeklerin dilini anlamakla ilgili bir yayın çok hani istiyorum, neler yapılabilir diye.
Gel bakalım, otur.
Tabii şu an Moka da o kadar çok mutlu ki böyle sevilmek istiyor hala. Demek ki ne yapıyormuşuz aslında, köpekleri sevmeye devam ediyoruz değil mi?
Otur. Moka otur. Otur. Evet.
Onları beslemeye.
Yani eğitimleri verilse aslında o sokak köpekleri dahil olmak üzere, yani eğitimleri dahi verilse işte hani Moka gibi olabilirler aslında. Bir terapi köpeği bile olabilirler değil mi?
Ya tabii ki evet. Evet, evet.
Sokak köpeği.
Eee, rehabilite edildiklerinde ve gerekli eğitimleri aldıklarında tabii ki neden olmasın?
Evet. Olabilir yani.
Olabilir kesinlikle.
Bunlar çok zor şeyler değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Moka, yayını seninle be- beraber kapatalım eğer istersen.
Gel bakalım.
Gel yayını beraber kapatalım Moka'yla.
Gel.
Moka gel yanımıza hadi.
Moko gel.
Yayını beraber kapatıyoruz.
Otur. Moko gel.
Can dostumuz Moka bizimleydi.
Gel bakalım Moko otur.
Evet.
Moko otur.
Patili dostumuz, can dostumuz Moka bizimle.
Aferin.
Evet. Yarın saat onda tekrardan aynı saatte görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.